Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 6 Ekim Pazar günü bugün. Bakalım fincanınızı açalım. Evet, bir şey duymuşsunuz, çok üzülmüşsünüz. İçinize içinize atmışsınız bazı şeyleri. T harfi, Ş harfi isminde, soy isminde kişiden güzel bir haber alacaksınız. Zoru başaracaksınız. Büyük bir başarılar geliyor. Önünüzdeki fırsatları kaçırmayacaksınız. Önünüze şapkayı çıkartmış koymuş biri var. Sanki iddiaya girelim veya ben buyum diye ispatlayacak biri var karşınızda kendine. Gözünüzün içine bakarak sanki bir cevap bekleyen biri var sizden. Yetişemiyorsunuz artık. Yani bir yerde canınıza tak etmişlikler var. Bir demet çiçek gidiyor bir bayana, bir erkek tarafından. Günden güne, günden güne kendinizi çok çok iyi hissedeceksiniz. İkilem içinde kalan biri var burada. Sizi sürekli uzaktan çağıracak birisi var. Telefon açacaklar, sürekli çağıracaklar. Gel diyor ama hiçbir hazırlığı olmayan da karşınıza bir erkek yüzü çıktı. Gel diyor ama hiçbir hazırlık yok. Maddi ya da manevi. Koşa koşa size sabırsızlıkla kavuşmayı bekleyen biri var. Koşa koşa gelecek. Kendi kendinize oturup ağlamışsınız sanki.
Bir sınavdan sonra çok iyi yerlere gelecek bir erkek yüzü çıktı, bir genç hanenizde. Sessizce bekleyişinizi sürdürmeye devam edeceksiniz. Yani boşanmayı asla düşünmüyorsunuz. Bir şeyler ortaya çıkmış artık. Onların artık o heyecanı, o sevgisi bitsin artık diye bekliyorsunuz. Yani çünkü sizin pes etmeyeceğinizi de biliyorlar. Onların kavuşması biraz zor. Çünkü imzayı atmayacaksınız. İmzayı atmayınca da karşı taraf o zafer kazanmış gibi sevinemeyecek ve burada kazanan siz olacaksınız. Yuvanızı dağıtmayacaksınız. O kişinin beklentileri var ama kazanan siz olacaksınız pes etmeyince. Beklentiler var. Ama boşanayım da gideyim de düşüncesi de yok yanınızdaki kişinin. İçinize çok attığınız şeyler var. Öyle böyle değil. Sizi şu an parasızlık durduruyor. Bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama parasızlık da durduruyor sizi. Karnı şişmiş bir bayan sizle konuşmaya gelecek. İçini dökecek. F harfi sizi düşünüyor. FM harfi. Arayıp da size ulaşamayan birileri var. En iyisini, en güzelini yapmaya çalışacak size. Eşiniz çilemi, her şeyime katlandı deyip sizi sanki hediyelere boğacak, yaptığı hataların farkına varacak. Yani artık takımı alacak, kıyafet mi alacak, sizi bir güzellik salonuna mı götürecek? Artık neyden hoşlanıyorsanız onu yapma kararı verecek. Çünkü şöyle geçmişi gözden geçirdiği anda en güzelini, en iyisini yine sizin hak ettiğinizi farkına varacak. Gelen menfaat için yanaşıyor, giden menfaat için yanaşıyor zaten. Bunu anlayacak artık kendisi.
Ama siz de emek veriyorsunuz. Deli gibi çalışıp hanenize bakan, yuvanıza sahiplenmeye çalışan ve emeğinizi vermeye çalışan kişisiniz. Öbürküler hazırcı, elindeki avucundaki paraları almaya çalışan kişiler. Sizden bir hoşlanan bir kişi var. Yavaş yavaş böyle açılacak güzel bir konuşmalar olacak aranızda. Bir bayanın bir erkeğin muradı olacak. Atın üstünde çıkmış. İki kişinin, demek ki iki kişinin bir dileği var. İkinizin de muradı olacak. Sizi seve seve ayırmayı başarmışlar. Severken ayrılmışsınız. Ama ömrünüz boyunca da unutamayacaksınız birbirinizi. Aile büyükleri girmiş araya. Yeter dediğiniz noktadasınız artık. Yani tükenmişsiniz. Baya baya kendinizi tüketmişsiniz. Sanki oh olsun diyorsunuz birine. Birinin taşınmasına da çok sevineceksiniz. Sizden uzaklaştığına ya da bu konu komşu olabilir, arkadaş olabilir ama taşındığına çok sevineceksiniz. Günden güne, günden güne çok iyi hissedeceksiniz kendinizi. Korkular var. Bir gün karşıma çıkarsa diye korkular var içinizde. Yani istemediğiniz bir kişinin karşınıza çıkmasından mı korkuyorsunuz? Korkular var içinizde. Çalışma hevesiniz gitmiş. Bir kuş çıkmış sanki. Tepenizin üstüne konmuş. Kafanızın üstünde. Hem müjdeler gelecek hem de çifte vuruş olacak sizin için.
Mutluluğunuz artacak. El ele kol kola bir yere doğru gidiyorsunuz. Ticareti bitmiş bir erkeğin. Kilidi vurmuş, elinde kilit var. Başka bir işler yapacak. Sanki önünüzde bir toprak yığını gibi, kum yığını gibi bir şey var. Ya da bu ektiğiniz, biçtiğiniz ya da sattığınız bir ürün de olabilir. Böyle tepeleme yukarı doğru böyle kum gibi, kum yığıntısı gibi bir şey var önünüzde. İki tane sorunu aranızda çözeceksiniz. İki tane sorun var. Ne zaman hanenizden biri evlenip gidecek, ondan sonra mutlu olacaksınız. İyi yere evlilik yaptı diye. Attığı yalanlara kendi inanan bir bayan yüzü çıktı. Çifte kumrular gibi olacaksınız. Başınıza kakılan bir şeyler var, bıkmışsınız artık. Bıkmışsınız, usanmışsınız. Sürekli malını mülkünü düşünen bir bayan yüzü çıktı. Kimseye hiçbir şeyini bırakmak istemiyor sanki. Ufak tefek gelen paralar yaralarınızı saracak.
Derdi sıkıntısı olmadıktan sonra sizi aramayan kişiler var. Mutlu gününde çağırıp gülelim oynayalım diye aramıyorlar da sıkıntısı olduğu zaman o telefon sürekli çalıyor sizin. Çok uzun yollara gideceksiniz. G harfi çıkmış. Y harfi sizi çok düşünüyor. İsminde soy isminde Y harfi olan biri. Karınca bereketi gibi haneniz bereketlenecek. Şehir dışına gittiği anda işle alakalı eşiniz ya da sevdiğiniz çok fazla şey yapıyorsunuz. Pimpirikli davranıyorsunuz. Yani hep şüphe içinde oluyorsunuz. Çalışmak istemiyorsunuz artık. Çalışma hayatını biriniz bırakacaksınız. Çünkü bayağıdır, yıllardır çalışıyorsunuz. Çok yorulmuşsunuz. Ortak kararlar alacaksınız. Bir ev alacaksınız ama bu anahtar mutluluğunu çok güzel yaşayacaksınız. Yani bu evin anahtarını alacaksınız, cebinize girecek. Ailecek çok büyük sevinç olacak. Size malı, mülkü, parayı, kariyeri yakıştıramayan kişiler var. Olsun da görelim diyorlar. Sizin de sanki cebinizde, kenarınızda, köşenizde bir birikimleriniz var. Beklentileriniz var. Bunu bekliyorsunuz. Ama sizin ne kadar olduğunu cebinizdeki parayı bilmiyorlar. Yani bir kinayene gülüşler var ama sizden yana dönecek bir mutluluklar da var. Onların son artık gülüşü olacak. Gülme sırası sizde. Geri döndüğünüzde pişman etmişler sizi. Eski eşinize mi döndünüz, eski sevdiğinize mi geri döndünüz? Aynı sorunlar, aynı sıkıntılar devam ediyor.
Evet, saçınızı başınızı yaptıracaksınız. Saçınızı başınızı yaptırıp bir yere gideceksiniz. Yıkılmadım ayaktayım gibilerinden. Çok çökmüşsünüz. Eski güzelliğinizden hiçbir eser kalmamış. Cesarete geleceğiniz konular var önünüzde. Çatı gibi bir şey yaptıracaksınız ama bu mekanınızın çatısı mı, evinizin çatısı mı bir ya da kapattıracaksınız. Böyle bir çatı katında bir çalışmalar var. Hakkınız olanı almaya gideceksiniz. Bu mahkemeden sonra gelen bir paranız olacak sizin. Sizi hiçbir şekilde bilgilendirilmeyen, hiçbir şeyi ne yaptıklarını duyutturmamaya çalışan bir erkek tarafı var. Sanki siz varmışsınız, yokmuşsunuz, sizi yok sayıyorlar. Dışlamışlar. Onların da kendine göre bir haklı tarafı var ama yani hiçbir sorgu, sual, davet veya ne alınacak, ne satılacak veya hiçbir şey yok. Yani siz artık o dış kapının dış mandalı olayına sokmuşlar gibi. Bir şart koşacak bir bayan yüzü çıktı bir erkeğe. Ailemle aran iyi olursa varım ama yoksa yokum. Yani aileyle arası iyi olmayan bir erkek yüzü çıktı. Bu da sizin ailenize de yansıyor, huzurunuza da yansıyor o yüzden. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.